Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Son zamanlarda çıkan bir haber hakkında inşallah konuşmaya çalışacağım. Malumunuz üzerine şu haber. Bir öğretmenimiz sınıfında İslam'ın hakikatlerini öğrencilerine anlatıyor. İslam karşıtı, kalplerinde İslam düşmanlığı bulunan haber kanalları, sosyal medya gerici yobaz diye başlık attılar. Şimdi sizlere gerici kimin olduğunu anlatmaya çalışacağım kısa bir şekilde. Bunlar neyi savunuyor kıymetli kardeşler? Çıplaklığı. Dönelim Ebu Cehil çağına. Ebu Cehiller İslam'dan önce ne yapıyorlardı? Kabe'nin etrafında ıslak, ıslık çalarak, alkış tutarak çıplak bir şekilde Kabe'yi tavaf ediyorlardı. Bunlar neyi savunuyor? Çıplaklığı savunuyor. Kimin düşüncesi? Ebu Cehil'in düşüncesi, Ebu Cehil'in yaşantısı. Neyi savunuyorlar? İçkiyi savunuyorlar. Peki İslam'dan önce içki kimlerin örf adeti? Ebu Cehil'in örf adeti. Kur'an'ın pislik dediği şey Ebu Cehil'in yaptığı bir şeydi. Peki bunlar neyi savunuyorlar? Disco, raks, müzik, eğlence, bunu savunuyorlar. Kimin kimin yaşantısı bu? Tabii ki Ebu Cehil'in, tabii ki Ebu Leheb'in yaşantısı. Onların savunduğu, şiddetli bir şekilde yaşadığı bir hayat tarzı. Eğer biz, biz gericiysek siz bizden daha geridesiniz. Çünkü siz bizim reddettiğimiz Ebu Cehil'in yaşantısını şu an savunuyorsunuz. Siz onlar gibi yaşıyorsunuz. Onlar bizden önceki yaşantının eserleridir. Biz ise o yaşantıyı reddediyoruz. Eğer biz, biz gerideysek siz bizden çok daha geridesiniz. Şimdi kıymetli kardeşlerim size soralım. Biz mi gericiyiz, onlar mı gericidir?